Arkadaşlar 70 abone olunca bir troll videosu gelecek. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar bir şey daha gösterecektim. Benim kanallarıma abone olur musunuz? Abone olduğum kişilere. Bir dakika. Bunlara abone olur musunuz? Lütfen. Benim kanalım kanallar kısmındaki kanallara lütfen abone olun. Sizi seviyorum. Benim yedek hesabıma da olun. Bir dakika gösteriyorum. Bir dakika. Bu yedek hesabım. Arkadaşlar şu var ya. Bunu yanlışlıkla yedek hesabım yerine koymuşum. Aslında yedek hesabım değil. Ama bir daha çıkaramıyorum yani. Yedek hesaplarımdan çıkartamıyorum arkadaşlar. Bu ikisi de kankalarım. O videolarım. Lütfen abone olun. Merak atın. Oynatma listeleri. Tümünü göstererek gideceğim. Çünkü bazıları yetmiyor da o yüzden. Kayıtlı oynatma listeleri bunlarda. Kanallar kısmını demiştim ya. Evet, abonelikler. Cat Noir benim birisini arıyordum ama o değilmiş. O yüzden bundan çıkacağım. Ama belki odur. Her ihtimale kadar girmem lazım. Öğrenmek için yani video atması lazım arkadaşlar. Hakkında da bakın hedeflerim 100 abone olmak, 200 abone olmak, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 abone olmak. Bu kırık kalpleri onarın ama daha 100 olamadık. Lütfen abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum çikolatalarım. Bu kadar da arkadaşlar. Lütfen abone olun. Her ihtimale göre göstereyim. Arkadaşlar bir de arka plan yapmayı bilen var mı? Lütfen bana söylesin, ben de yapmak istiyorum da o yüzden. Gördünüz mü arkadaşlar? 64 abone. Bir saat önce 65 aboneydi. Ama 64'e indi. Ben çok üzgünüm. Ama lütfen abone olmak istiyorsanız abonelikten çıkmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.